Yine yakmış yar mektubun ucunu, askerlikte sevda çekmek.
Çarşı izne gidiyorum tertip. Bir isteğin var mı?
Bir dakika tertip, şu mektubun ucunu bir yakayım. İnmişken bunu da postaya atıver ha. Ya sana zahmet bir de radyodan Sıdıka ile benim için bir parça ister misin? Ben buradan arıyorum arıyorum bir türlü çıkartamıyorum.
Tertip mektup.
Hani ben demin bir türkü söylüyordum ya, işte onu ister misin?
Tertip mektup yanıyor.
Ya o parçanın ismi yine yakmış yer mektubun ucu bir kere. Öyle öyle mektup yanıyor falan. Aa! Elim yanıyor. Ya hocam ne yapıyorsun ya? Bak yine lafa tuttun beni ya. Ya koskoca mektup heba oldu. Ya bu bugünkü üçüncü mektup. Kızcağız orada mektup beklesin, biz burada habire mektup yakalım. Oynamıyorum ya. Of.
Ay sen çok güzelsin canım benim. Ama yerim seni ben yerim. Ver tetini. Hadi ver tetini. İsmin neydi senin bakayım?
Samim. Sonunda M var.
Samim, koparım ben senin ıslak burnunu. Yerim be küçücük.
Bir yanlış anlaşma oldu galiba. Samim benim ismim. Köpeğinki Lord. Kendisi eğitimli bir köpektir. Bu arada sizin adınız neydi acaba?
Didem.
Neden birlikte dolaşmıyoruz Didem Hanım? Buyurun. Dolaşırken köpeği siz kullanın isterseniz.
Aa, ne haber abi?
Sıdıka, ne haber kız? Bak Didem, bu Sıdıka. Kendisi eğitimli bir kızdır. 200 saat önce canlı yayında süpürge kazandı. Ya.
Memnun oldum, tebrik ederim.
Annem nerede Sıdıka? Yoksa haberleri sunmak için televizyon stüdyosunda mı kaldı yoksa? <laughs>
Yok yok, bir yere kadar uğradı. Ben de eve gidiyordum.
Aa, iyi o zaman şu bizim Lord'u da götürüver.
Aa ama niye eve gidiyor ki Lord?
Ama şimdi biz gidip bir kafede oturabiliriz Didemciğim. Köpekle almazlar ki içeri. Ya.
Lord köpek kaldık mı baş başa? Ben de nereden kaynaklanıyor diyordum abimdeki bu hayvan sevgisi. Meğer niyeti başkaymış. Babam bir öğrense eğitimli köpeğinin bu işlerde kullanıldığını.
Sıdıkam! Sıdıka! O şey ısırıyor mu Sıdıka?
Yok ısırmaz da. Sen nereden çıktın ya? Ya daha yeni gitmemiş miydin? Çok kısa dönem askerlik yapıyorsun galiba.
Ufak bir kaza oldu da Sıdıkam. 45 gün hava değişimine gönderdiler.
Hayırdır, ne oldu? Sıcak temasa falan mı girdiniz?
Yok Sıdıkam, ben orada küçük bir yangın çıkardım da.
Ha, yangın mı çıkardın, nasıl yani?
Şey yani mektubun ucunu şey ediyordum ben çakmakla. Birdenbire alevler yürüyüverdi.
Ha.
Sıdıka, ben burada değilken sen başka birileriyle oldun mu?
Ne diyorsun lan sen? Çeksene şu elini.
Ay, ama Sıdıkacığım bak seni çok özledim.
Zaten yaralanmışlar, bir de ben örselemeyeyim hadi.
Benim de bazı ihtiyaçlarım var canım. Gözümde tüttün mü Sıdıkam?
Çekil git şuradan be. Bir gören olacak şimdi. Tut şunu oğlum, tut. Tut.
Ulan sana mektup yollarken yaktım şu ellerimi be. Meğer ne safmışım. Senin şu yaptığına bak. Kuduz köpekli riyakar kadın.
Hadi yürü.